B T C Haber YouTube kanalından herkese selamlar, sevgiler. Artık yatıyoruz kalkıyoruz, yapay zeka ile alakalı yeni bir teknolojik gelişme görüyoruz. Hayatımıza çok hızlı bir şekilde girdi bildiğiniz gibi. Yaklaşık bir yıl öncesine kadar yapay zeka ile alakalı neredeyse hiçbir şey konuşmuyorduk. Aslına bakarsanız yapay zekanın tarihçesi çok çok daha eskilere dayanıyor. bin dokuz yüz elli yıllarda Alan Turing adlı bir bilim insanı makinelerin insan gibi davranıp davranamayacağını test etmek için Turing testi diye bir şey yapmıştı. Ve yapay zekanın temelleri o zamandan atılmaya başlandı. Teknoloji ilerledikçe, günümüze geldikçe, bilgisayarların da donanımları güçlendikçe özellikle son bir yıl içerisinde inanılmaz gelişmeler görmeye başladık. Peki yapay zeka nedir? Bilgisayar sistemlerinin insan düşüncesi ve davranışlarına benzer şekilde işlev görmesi için tasarlanmış bir teknoloji. Makine öğrenmesi, doğal dil işleme ve görüntü işleme gibi alt segmentlere ayrılıyor. Yapay zekanın temeli aslında makinelerin ve bilgisayarların insan gibi davranabilmesini sağlamak. Yani kendi kendine kararlar verebilme, problem çözme ve sorunları analiz etme gibi işlevleri bulunuyor. Yapay zekanın birkaç tane türü bulunuyor. Bunlardan bir tanesi dar yapay zeka. Kendilerine verilen belli görevleri yapabilme kapasitesine sahip. Bunların en çok bilinenleri ise Siri, Google Asistan ya da Alexa gibi sesli asistanlar. Bunlar sadece programlandığı şekilde bizlere cevap veriyor. Bir diğer yapay zeka türü ise genel yapay zeka. Bu neredeyse insan zekasına eşdeğer düzeyde yeteneklere sahip bir yapay zeka türü ve çok çeşitli görevlerde başarılı olabiliyor. Kendi kendine öğrenebiliyor, mantık yürütebiliyor, problem çözebiliyor, yaratıcılık ve duygusal zeka gibi de becerileri bulunuyor. Şu anda genel yapay zeka dediğimiz tür hala geliştirilme aşamasında. Bunların içerisindeki en büyük örnek ise ChatGPT diyebiliriz. Birazdan ona daha detaylı olarak değineceğim. Bir diğeri ise süper yapay zeka. Gelecekte öngörülen bu yapay zeka türü ise insan zekasının kat ve kat ötesinde zekaya ve yeteneklere sahip olacak. İnsanların asla başaramayacağı şekilde karmaşık problemleri çözebilecek ve kendi kendine kararlar alabilecek. Eğer Terminator filmini izlediyseniz Skynet örneğini süper yapay zeka için verebiliriz. Yapay zeka günümüzde birçok alanda kullanılıyor. Bunlardan belli başlı kullanım alanları sağlık, savunma sanayi, otomotiv, finans, sanat, enerji, eğlence, oyun, bilim ve daha birçok alan. Özellikle bence sağlık sektöründe yapay zekanın kullanımı ilerleyen zamanlarda insanlık açısından çok önemli noktalara gelecek diye düşünüyorum. Hatta geçenlerde şöyle bir haber çıktı. Belki okumuşsunuzdur. Amerika'da bir kadının köpeği rahatsızlanıyor ve veterinere götürüyor. Veteriner yaptığı kontrollere göre bir hastalık değerlendirmesi yapıyor ve o hastalıkla alakalı tedavi uyguluyor. Daha sonra köpek iyileşiyor ve evine gönderiliyor. Fakat bir süre sonra köpek tekrar rahatsızlanıyor ve kadın da ChatGPT dörde yani G P T Plus'a veterinerde kaldığı sürece köpeğe yapılan tahlillerin bütün verilerini yüklüyor ve köpeğinin gösterdiği semptomları da yazıyor. Buna göre köpeğimin hastalığı ne olabilir diye ChatGPT'ye danışıyor ve çok nadir görülen belli başlı birkaç tane hastalığı öneriyor ChatGPT. Bu sonuca göre kadın başka bir veterinere gidiyor ve o veteriner de bu hastalığa göre tekrar bir tedavi uyguluyor Ve köpek iyileşiyor. Yani ChatGPT hayatımıza çok kısa bir süre önce girmesine rağmen bir köpeğin hayatını kurtarmış oluyor. Şimdi günümüzde kullanılan popüler yapay zeka türlerine baktığımızda ise bunların başında A I art geliyor. Yani yapay zeka sanatı. Bunun içerisinde yapay zekanın resim çizmesi, fotoğraf karesi oluşturması, müzik yapması, şarkı sözü yazması, şiir yazması gibi birçok türü bulunuyor. Yapay zeka teknolojisinin bu kadar popüler olması aslında Dall-E ile başladı. Bildiğiniz gibi OpenAI'ın text to image tarzı, yani metinden görsele yapay zeka teknolojisi Dall-E genel kullanıcıya açıldıktan sonra insanlar yoğun bir talep gösterdi. Biz hayal ediyorduk ve hayalimizdeki şeyi sadece yazıyorduk. Buna da prompt deniyor. Türkçesi istem. Bu istemlere göre Dall-E bizlere hayalimizdeki görseli oluşturuyordu. Ve bu gerçekten de bütün dünyayı çok heyecanlandırmıştı. Şimdi Dall-E ikinci versiyonuyla hala kullanılabiliyor. Fakat Dall-E'den çok daha yetenekli olan başka text to image dediğimiz yapay zeka teknolojileri de gelişti. Bunların içerisinde en önemlisi Midjourney oldu. Midjourney özellikle beşinci versiyonuyla birlikte gerçekten ayırt edemeyeceğimiz derecede fotoğraf kareleri oluşturabiliyor. Midjourney Discord üzerinden kullanılan bir yapay zeka türü. Belki ilerleyen zamanlarda bu kanal üzerinde sizlerle detaylı bir anlatım videosu da yaparım. Dall-E ve Midjourney dışında da bu teknolojiyi geliştiren birçok firma bulunuyor. Bunlardan bazıları Adobe Firefly, Microsoft Bing, Leonardo A I, Playground A I, Lexica, Runway ve daha birçok firmada önümüzdeki zamanlarda yapay zeka teknolojisine giriş yapacak. Bu işin bir tık ötesi ise text to video dediğimiz ya da video to video dediğimiz yapay zeka teknolojisi. Artık sadece yazarak video oluşturabileceğiz. Bu da şu anda Runway M L sitesi tarafından Gen bir projesiyle kullanıcılara sunuldu. Şu anda sizler de Runway sitesine girerek, hatta mobil uygulamasını indirerek bunu deneyebilirsiniz. Çektiğiniz bir videoyu hayal ettiğiniz bir tarza ya da referans imaj olarak verdiğiniz bir görsele dönüştürebiliyor. Yani siz gerçek bir video çekiyorsunuz ve ortaya bir animasyon video çıkarabiliyorsunuz. Bu teknolojiyi geliştiren Nvidia, Meta ve Google gibi firmalar da çok yakında bu teknolojilerini kullanıcılara sunacaklar. Ayrıca Runway'in Gen iki projesiyle birlikte text to video hayatımıza girecek. Yani yazarak video oluşturabileceğiz. Şu anda beta aşamasında sınırlı sayıda kullanıcıya sunuldu ama yakın zamanda o da geliyor. Belki onunla alakalı bir video da ilerleyen zamanlarda bu kanalda sizlerle olur. Bir de text to voice tarzında bir yapay zeka teknolojisi var. Bunda ise yazdığımız yazıyı istediğimiz tarzda seslendirebiliyoruz ve istediğimiz herhangi bir dilde seslendirebiliyoruz. Bu teknolojiyi geliştiren de birçok firma bulunuyor. Bunlardan bazıları Voiser, Eleven Labs, Murf A I, D I D, Whisper ve Speechify ve daha birçok firmada önümüzdeki zamanlarda text to voice konusunda sağlam yatırımlarla gelecekler. Bunun bir de korkutucu tarafı var aslına bakarsanız. Özellikle Eleven Labs sitesi üzerinden bunu şu anda kullanabiliyoruz. Siz oraya bir dakikalık bir ses kaydı yüklüyorsunuz ve sizin sesinizi kendi içinde yapay zeka train ederek, yani eğiterek klonluyor. Ve daha sonra istediğiniz metni sizin sesinizle okutabiliyorsunuz ve istediğiniz tarzda okutabiliyorsunuz. İster sinirli, ister üzgün, ister mutlu. Bu gerçekten de çok korkutucu ve kötü amaçlarla kullanılabilecek bir teknoloji. O yüzden bu işin etik konusu da ilerleyen zamanlarda oldukça tartışmalara açık olacak. Ve bir de tabii ki yapay zekanın chatbot kısmı var ve şu anda son kırk yılın en büyük teknolojik devrimi olarak görünen ChatGPT bundan yaklaşık yedi sekiz ay önce hayatımıza Çok ciddi anlamda girdi. ChatGPT dışında chatbot teknolojisini geliştiren başka firmalar da bulunuyor. Bunların başında Google geliyor. Google Bard da ChatGPT'ye çok benzer bir yapay zeka teknolojisi olacak ve yakında bütün kullanıcılara açılacak. Onun dışında You nokta com, Canva, Notion Writer gibi chatbot teknolojisini kullanan siteler de bulunuyor. Chatbotlar tamamen karşınızda bir insan varmışçasına yazışabileceğiniz yapay zeka teknolojileri. Özellikle ChatGPT hayatımızı ciddi anlamda kolaylaştırıyor. Mesela ben şu anda ChatGPT'nin Plus üyeliğini kullanıyorum. Ayda yirmi dolar gibi bir ücreti var. Bununla birlikte dördüncü versiyonu kullanabiliyorsunuz. chat nokta openai nokta com sitesinden ücretsiz olarak da üç nokta beş versiyonunu istediğiniz kadar sınırsız bir şekilde kullanabilirsiniz. Fakat üç nokta beş ile dördüncü versiyon arasında çok ciddi bir geliştirme var. Mantıksal bir şekilde sizlere cevap vermeye çalışıyor. Bu ister bir bilgi alışverişi olabilir, ister senaryo yazdırabilirsiniz, ister şarkı sözü yazdırabilirsiniz, ister sadece sohbet edebilirsiniz, öneriler alabilirsiniz, maillerinizi yazdırabilirsiniz, blog yazdırabilirsiniz ya da YouTube videolarınızın metnini bile yazdırabilirsiniz. Yaptırabileceğiniz şeyler tamamen sizin hayal gücünüzle sınırlı. Bunlar ve daha birçok yapay zeka teknolojisi ilerleyen zamanlarda hayatımıza hızlı bir şekilde girmeye devam edecekler ve artık buradan kaçış ya da kopuş yok. Yani yapay zekaya ön yargılı davranmamamız gerekiyor. Aman yapay zeka benden uzak dursun, ben kendi kendime işlerimi hallederim derseniz evet halledebilirsiniz ama rakiplerinize göre çok geride kalırsınız. O yüzden de en iyi yol yapay zekaya mümkün olduğunca adapte olabilmemiz ve bundan fayda sağlamamız. Evet, ben Ozan Sihay, B T C Haber YouTube kanalında sizlerle birlikte oldum. Bu tarz videoları kaçırmamak için takip etmeyi ve bildirim zilini açmayı da unutmayın. Kanaldaki diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.